Serinin yeni bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Evet, şöyle tombaladan 3 şans simgesi yakaladık. Yeniden zar atalım. Belki bir hep gelir. Parıltılı listeye geç. 6M. Bu da son çevirişimiz olsun. Ne gelirse alırız. Yani ben de atalım ya. Yine kutsama kağıdı geldi. En başta da kutsama kağıdı gelmişti zaten. Bozduralım, ne yapalım.
Garibanın yüzü ne zaman gülür ki amına?
Happy Horse bitmeden tekrar bir hep çektim şöyle. Hani alsın. Hepsini bir anda kullanmak için değil ama. Arada şöyle 39 oldu. 40'a doğru gidiyor. 40'a doğru bir gitsin, ondan sonra tekrar bakalım. Arkadaşlar bir tane silah fişi aldık. Onun dışında sizlerle şöyle biraz çarka katılalım bakalım. Çarktan bazen güzel bir şeyler çıkıyor. Arkadaşlar yine çok da iyi diyemeyeceğim ama fena olmadı. Şöyle kılıcımızı da alalım. Başka neyimiz vardı? Müzemizi alacağız. Başka bunu çekmeye gerek yok zaten. Çarımız şöyle güzel oldu. Fena değil. Ya bir BK kaldı. Bu da geçer mi? Geçmedi. Geçmedi. Güzel. Kaç oldu skill? Skill M9 oldu. Bu BK'larda çöp etmek istemiyorum. Biraz daha çarı kasılmaya bırakayım ben. Aslında önce efsunlayalım. Evet, kostümlerimizi efsunlayalım. Bir tanesine şöyle 2 gelse şu an yeterli gibi. Biraz zor olacak ama bir ihtimal belki 3 gelirse çok tatlı olur bizim için.
2'de kalsın. 2'de kalsın arkadaşlar. Çünkü boş boşuna bizden şu an para yemesin bir. Böyle efsunlarını alalım. Bunlara da elit bir şey aramıyorum. Şu an için satıcıya çok para vermek istemiyorum. Tatmin edici hiçbir şey gelmiyor beni. 10 ok 1.5 KHP yani. Bu bir kalsın yani. Çok şuna bir bakalım. 2 oldu. 2 KHP delici olmaz. X bonus güzel. Aslında böyle kalsın bu. Evet. 10 rüzgar 10 şimşek. Şurası için şimdilik kalsın. Biz bu çarı yine burada kasılmaya bırakalım. Münzevi işini ayarlayacağım ama çölde biraz kasılmaya çalışsın. Çünkü çar burada yatıyor. Çok garip bir şekilde yatıyor. Neyden yattı hani bilmiyorum. Vahşi yüzbaşıdan falan olmalı. Burada yatmaz diye tahmin ediyorum. Yani 15 canavar da burada var. Şurası ideal. Böyle bunu bir açalım. Grena varmış. Grena. İşte Grena. İki tane de Grena. Çok da iyi diyemem açıkçası. Ama fena da değil. Arkadaşlar bunu burada bırakayım. Umarım yatmaz. Ben ara ara kontrol edeceğim zaten. Bir pazar kurdum, onu size göstermek istiyorum. Şöyle bir pazarım vardı zaten. Hani şunu attım bu arada. 50-60 günlük çıkarmıştık. Bunu 9-10 50M'den attım. Gider mi gitmez mi bilmiyorum. 9-10'a kadar 8.5-10'a kadar düşürürüm, nakit getirisi olsun. Bir de Grenaları falan atmıştım. Onlar çok ucuza gitti ya. 65M falan da 67M civarına koydum 4 tanesini. Bir tane elmas koydum 2 won 10M'den mi ne? Bir de 10x'imiz kaldı. 2 won birikmiş. Çekelim. Şöyle 3 3 6 won para etti.
İyi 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 iyi. İyi iyi iyi.
Şu da giderse, bu da 1 won'dan falan giderse buradan da bir getiri olur. Buradan zaten bir şey yok. Bunlar sadece elimde durmasın diye attım. Bu arada malzemeleri aldım. Artı 8'i deneyebiliyor muyuz? En azından şunu deneyebilirim. Herhalde malzemeyi alamadım ya. Ya kastığı için muhtemelen alamadım diyecektim ki evet arkadaşlar artı 9. Buradan en kötü bir 1.5 won falan geldi bu arada. Bu kalsın, bir level sonra zaten biz takıyoruz. Gerekirse biz bunu kendimiz efsunlarız. 3+1 paketten alalım şöyle. 5. efsunun adını unuttum şu an ya.
Gel buraya kırmızı şortlu.
Efsun nesnesine ya aldık da bunu aldık da küreydi. Efsun küresi miydi? Neydi adını unuttum ya şu an. Şöyle birinci yat geçti, ikinci geçti, üçüncü geçti. Çok güzel oldu bu. Yani hiç yemedi. Çok güzel oldu. Ben hemen onu bulayım. Evet arkadaşlar, kutsama küresi. <laughs> Şimdi hatırladım. Şöyle bir 5 tane alayım. Umarım tekte geçer yani. Çünkü bunu hiç sevmiyorum. Yani arttırmayı daha çok seviyorum. Ne olursun tekte geç. Çok güzel. Çok güzel oldu. Şimdi bunu atılmıyordu gerçi. Şurada bir toplu şey almıştık. 12'li almıştık. Bakalım belki bileziği kendimiz yaparız. Çok daha ucuza gelir bu arada. 10 delici güzel. Bu böyle kalır. En azından 10 deliciyle şu an için bizi götürür. Şu köşede kalsın, biz bunu artı basarız zaten. Tamam, burası güzel oldu. Çarı tekrar kasmaya götürelim. Son bir kez pazarımıza bakalım. Satılmış mı? Yok, satılmamış. Kalsın. Arkadaşlar ikinci köye geldik. Ya şu kask kafama çok takıldı. Şöyle pazarımıza baktık arkadaşlar. Toplamda Şu kadar falan yavrucuk satmıştım. Bunlar da elimizde kalanlar. Çoğu satılmış. Daha doğrusu hiç kalmamış. Yani bunların hepsi satılmış. Oradan 6 won para geldi. Onu çevirdim. Şöyle 8 wonumuz oldu. Şimdi bunları da CH1'de ben kuracağım. Tekrar pazara atacağım. Muhtemelen bunlar da sabaha kadar satılır diye düşünüyorum. 25M'den koyuyorum tanesini. Yani şurası 1, 1.5, 1.2 won falan ediyor. Şöyle 3, 6, 8 won civarı da buradan gelir. Toplam hani ortalama 10 diyelim. 18 won falan olur. Bakalım o parayla ne yapacağız? Gelişim sürecine harcayacağız.